Merhaba arkadaşlar. Sahilde yine bir değerli eşya araması yaptım. Yaklaşık üç günlük bir çalışmanın sonucu. Şöyle bir tane şişe. Kapağı tabi metal olunca dedektör görüyor. İçinde yarıya kadar da su dolmuş. Şunlar demir çöplerimiz. Şöyle biraz daha netleştireyim. Şöyle bir tane saç tokası. Tel tokalar. Şöyle bir tane imitasyon küpe. Şöyle bir tane anahtar. Şöyle bir tane araba anahtarı, kumanda. Bunu kaybeden vatandaş bayağı bir aramıştır. Suyun içinde büyük ihtimal. Ama yapacak bir şey yok. Bir kere suyun içine düştükten sonra geri bulması çok zor. Düştüğü yeri bilmedikten sonra. Şöyle bir tane düttümüz var. Bu da metal. Bir tane güzel bir oyuncak araba. Şurası yine her zamanki gibi bozuk paralarımız. Sahillerde en çok bulduğumuz ıvır zıvır malzemeler. Şöyle bir tane imitasyon künye. Şu kısmı ve şu kısmı metal olduğu için tabi dedektör görüyor. Yine imitasyon bir tane şöyle kolye. Şu kısmını aside batırdım. O yüzden rengi farklı. Metalin ne olduğunu anlayabilmek için bakır arkadaşlar. Pirinç değil. Şöyle bir tane kolye ucu parçası. Şöyle bir zincir. Gümüş büyük ihtimal, bunu tam emin olamadım ama imitasyon da olabilir. Bunu şöyle netleştireyim. Gümüşçüye bir göstermek lazım. Büyük ihtimal bu sezonda düşmüş. O yüzden fazla oksitlenme yok. Sadece şu ucu kötü olmuş. Yani ucuna bakılırsa eski düşmüş ancak geri kalan kısmına bakılırsa bayağı eski. Şey pardon, ucuna bakılırsa eski ama geri kalan kısmı iyi durumda. Bu çelik de olabilir bu yüzden. Çelik dayanıklı bir malzeme oksitlenmeye. Şu şekilde bir tane yine imitasyon yüzük, çocuk yüzüğü. Şöyle bir tane daha yine imitasyon çocuk yüzüğü. Şöyle bir tane gümüş Alyans arkadaşlar. Yine şöyle imitasyon bir tane bakır yüzük. Çok güzelmiş. Bu da büyük ihtimal bu sezonda düşük, yoksa deniz bunu bayağı bir oksitlendirirdi. Son olarak da şöyle bir altın yüzüğümüz var arkadaşlar. on sekiz ayar. üç gram geliyor arkadaşlar. Dümdüz üç nokta bir. Bu kadar arkadaşlar. Abone olup takipte kalmayı unutmayın. Yakın zamanda bir boş kaldığımda da şu bozuk paraları nasıl temizlediğime, parlattığıma dair bir video çekeceğim. Bir tane asit var. Onu daha yeni keşfettim. Güzel temizliyor. Hatta hemen bir örnek göstereyim. Bunlar arkadaşlar daha önce bulduğum telefon jetonları. Şunlar. Şunlar yabancı paralar. Bunlar da pirinç yüzükler. Gördüğünüz gibi asit pırıl pırıl ediyor. Tertemiz ediyor. Bunlarla alakalı bir video çekeceğim. İlerleyen günlerde bir fırsatım olduğunda. Şunlar bilhassa çok kötü durum kötü durumdaydı. Baya güzel temizliyor asit. Eurolar, sentler, yabancı paralar. Şunlar jetonlar zaten doksanlı seksenli yılların olduğu için bunlar tamamıyla kararmış durumdaydı. Bunları bile tertemiz etti pirinç olduğu için. Uzun süre bekletirsem tabi asit zarar giriyor. Ama çok güzel temizliyor. Bu şekilde arkadaşlar, abone olup takipte kalmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.